Arkadaşlar az kalsın mamba beni kapıyordu. Harbi diyorum, kalbim, kalbim, kalbim öyle bir atıyor ki anlatamam size. Ama ee, bugün üçüncü gün falan. Bugün üçüncü gün falan. Ee, Mamba'nın Kobra ile eşleşme ihtimali çok çok düşük olarak görüyorum bu tavırlarından sonra. Çünkü acayip... Kızım bana ısırıyordun ama az kalsın ya. Yani Kobra'ya saldıracağım diye benim buradan bacaktan kapıyordun az kalsın. Acayip sert yapıyor Kobra'ya ya. Direkt görür görmez saldırıyor yani Kobra'ya. O yüzden ee, şimdi Kobra'yı yanına sokmaya gerek yok. Stres yaşatmayalım. Ee, Kobra'yı yanına koymaktan, yani böyle bakacağım diyordum ya arkadaşlar, ondan vazgeçtim şu anda. Mamba'nın yanına Kobra'yı yanaştırmayacağız. Mamba'nın yanına Kobra'yı yanaştırmayacağız. Façayı şimdi salacağım, bakacağım façanın hareketlerine. Ama işte e, bu kobra ayısı fazla burada durmadan onu alalım. Ayı yogi. Çünkü direkt şey yapıyor. Neydi onun ismi? Ya direkt mambayı agresifleştiriyor kobra. Rahat durmuyor. Mamba agresifleşiyor o yüzden. Kobra'yı alacağız dışarıya. Zaten mamba şey e, şuna bakın, şuna nasıl dolanıyor var ya. Manyak psikopat. Zaten façayla kobrayı hiçbir şekilde yan yana getirmeyi düşünmüyorum. Yani e, bunlarla uğraşamam arkadaşlar. Ben şurada ya, şurada daha iki dakika önce ya. Bakın short videosu çektim, kısa video. Facebook'a atacağım. Ee, Facebook'tan beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Facebook'a atacağım o videoyu. YouTube'a da video atacağım da YouTube'a atamıyorum arkadaşlar. Şu kısa videoda, shorts videosunda YouTube'da bir sıkıntı var. Bir atıyorum, bir atamıyorum. Video yüklenemedi, video yüklenemedi diye uyarı veriyor sürekli. Ha bu şeyden değil ha. Ee, Ya Oğuz işte Facebook, Facebook kanalı açtın, işte Facebook'a çok video atıyorsun falan filan diyenler olmasın. Gerçekten öyle. Yani ben zaten Facebook'a şu anda geçmişteki videoları yüklüyorum. Yeni videolar olursa yine atıyorum. Geçmişteki videoları Facebook'a yüklüyorum. Kobra Mamba'nın büyüme serüveni, işte yaşadığımız olaylar falan, onları yüklüyorum. Şu anda yine güncel olayları YouTube'dan <clears throat> paylaşacağım. Ama dediğim gibi kısa video atamıyoruz YouTube'a. E, uzun videoda elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Buraya saman döktüydüm. Burada yatıyor mu kız? Yok. Giriyor konteynerin altına yatıyor. Şimdi kobrayı tutmak lazım. Gelsin bakalım ne yapacak şimdi. Dur dur dur. Ya bu ayı yogi tam ayı ya. Yo yo, bunlar eşleşmez arkadaşlar. Bu iyi, en serti kobraya yapıyor bu manyak, bu kız. Kobrayı hiç sevmiyor. Arkadaşlar façayı saldım. Mamba'ya hiç böyle zorlamıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir iki koklaştı falan. Ekmek mi buldun orada? Pati çekiyor orada. Ulan faça. Senden ümitliyim ama bu konuda. Şu mambayı ekmek buldu şimdi de ya. Gel kızım. Gel buraya. Ya arkadaşlar aynı yerde tutuyorum. Yani faça bağlı, mamba salık. Ee, yani aynı odaya kitle diyenler var. Küçük alanda tut diyenler var. Ya bu, bunun için bu kadar uğraşmaya gerek var mı cidden ya? Ben böyleyse bu bununla hiç uğraşmam. Bak samimi söylüyorum. Benim tepem, tepem atacak az kaldı. Benim tepem atacak yani çok az kaldı. Salacağım mambayı.
Façayla mı çiftleşiyor? Gidip akbaşta mı çiftleşiyor? Sokaktaki bilmem neyle mi çiftleşiyor? Kimle çiftleşirse, çiftleşir, çiftleşirse çiftleşsin. Umurumda olmayacak ya da çiftleşmesin. Abi ya bu köpek ya. Ben anlamadım bu işi ya. Bunlar köpek abi ya. Bırakırsın çiftleşir ya. Ben bu ben bende mi sıkıntı var anlamadım ki. Ya biz tutacakmışız mambayı. Faça çiftleşsin, karon kobra çiftleşsin, mambayı tutacağım ben. E siz ne yapacaksınız kardeşim? Bir dişiyle çiftleşemiyorsunuz, ben ne yapayım yani? Demek ki istemiyor abi. Hayırlı bir şey değil yani ben. Ben artık ya ben bu, bu, ya başka böyle bir çiftliğe bir yere götüreceğim, mambayı bırakacağım. Sen seç kızım. Hani muhabbet kuşlarında yapıyorlar ya, pet shop'a bırakıyorlar muhabbet kuşunu. Eşini seçiyor. Ya bizimki de o hesap herhalde. Ya dişi var, erkek var. Bırakırsın çiftleşir ya. Biz, biz ben arkadaşlar ciddi anlamda canım sıkmaya başladı bu olay ya. Yok odaya kapatacağım, yok bilmem ne yapacağım. Ya bu nedir abi? Dişi erkek kapat çiftleşsinler ya. Koca gidi mera. Yan yana büyümediler, kardeş değiller. Salacağım karongo ya da kobrayı. Artık dövüyor mu, sövüyor mu? Yani bu kadar diş gösterilmez ki. Beğenmiyorsa da çiftleştirmeyeceğim ya. Erkek diyeceğim bundan sonra. Mamba erkek çiftleşmiyor abi. Kalsın öyle. Ya sokaktaki yirmi santimlik bak Joker'i salayım. Joker'e bu hayvan. De, Joker'i de deneyeceğim. Bak şu an aklıma geldi. Sandalye koyacağım, Joker'le çiftleştireceğim. Aynen öyle. Öyle yapacağım. Bu ne ya? Sinirim bozuldu iyice ya. Ne kızanmış arkadaş ya. Erkek beğendiremedik hanımefendiye ya. Bunlarda da iş yok ki. Bu erkeklerde de iş yok. Ben size çok ciddi söylüyorum bak. Mambayı tuttuğumda da çiftleşemedi. Faça da çiftleşemedi. Kobra da çiftleşemedi geçen sefer. Yani kafadan tutmayı da denedik. Yok abi, iş yok bunlarda ya. Vallahi iş yok bunlarda. Salacağım karongu. Döve döve söve söve artık ne yapacak edecek, çiftleşecek yani, o olacak. Ya da salacağım sokağa. Sokaktan bulsun bir tane ya. Vallahi. Kobra desen dövüyor, ciyaklatıyor. Faça desen oynak oynak oynak. Ee, hani abi oynak oynak da ne zaman çiftleşeceksiniz kardeşim? Bekliyor ya. İnsanlar sizi bekliyor ya. Rüyalarıma girmeye başladı artık ya. Bu nedir ya?
Arkadaşlar gerçekten yani tut- tutuyorum tutuyorum kendimi de yani bu videoda patlayasım geldi. Yok vallahi moralim bozuldu. Sinir, stres. Yani sabah akşam bunları düşünüyorum ya. Abi bu kadar zor değil ya. Erkek burada, dişi burada, çiftleşeceğiniz ya. E demek ki hayırlısı değil yani. Ben bu kadar da daha yok odaya kapat, yok bilmem ne yap, bir şeyler bir şeyler uğraşamam arkadaşlar. Demek ki hayırlı değil diyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Yani yavrusunu alamayacağız biz mammanın, façanın. Ne yapayım yani? Bak faça hiç gram istek yok. Gram bir hareket yapmıyor. Yani bu taktik mi uyguluyor? Ne yapıyor? Çözemedim ki. Kızan var burada, dışarı çıkmaya çalışıyor. Öbürkü desen iyice baskı yapıyor. Ya çözemedim, vallahi çözemedim ya. Bunlar nasıl? Ya bizim köpek kızan sardı. Beş tane köpek gelirdi burada. Bağlıyken çiftleşirdi ya. Zincirdeyken çiftleşirdi ya. Ya şu telden atlasın bir köpek çiftleşsin. Harbi diyorum sevineceğim ya. Yo yo bu, bu son şans. Çiftleşti çiftleşti. Çiftleşmedi. Ben Mamba'yı e, böyle çok köpek olan Uğur abinin oraya götüremem de orası çok uzak. Çok köpek olan bir yere e, bakalım. Bir Karongu Karong'un geldiği yer, adamda bayağı köpek varmış. Götüreceğim oraya. Oradan eş mi seçecek? Ne yaparsa yapsın. Ben anlamadım gitti ya. Vallahi billahi çözemedim ya. Bak iki gün üç gün oldu. Ondan sonra bana yazmaya başlarlar. Oğuz sen yanlış yaptın, kızan geçti. Ya neyi geçti abi? Dişiyle erkek yan yana duruyor. Salık işte. Neyi geçti? Ben ne yapayım ya? Tutup elimle mi sokayım? Heh. Yani faça sana diyorum bunları. Kobra desen vallahi çözemedim ya. Bak düşündükçe insan böyle gerçekten kafa yorunca ben moralim stresleniyorum, sinirleniyorum ya. Ha dön babam dön, dön babam dön, dön babam dön. Bu hırlıyor, havlıyor. Ben çözemedim ya. Vallahi billahi çözemedim ya. Ya böyle köpekler var mı abi? Tut, tutacağım kafasından en sonunda bağlayacağım, yapıştıracağım. Yok yapamadı işte. Geçen sefer onu da denedik, onu da beceremediler. Heh, geçen sefer kafadan tutup tutmayı da denedik. O zaman yine olmadı.
Neyse, aynı şeyleri söyleyip sizin canınızı sıkmayayım. Sürekli aynı şeyleri konuşuyorum. Vallahi ben de durumlar şu anda bu şekilde arkadaşlar. Yani bütün gündemimiz şu mambanın kızanı. Yani sinir oluyorum. Her geldiğimde buraya sinir oluyorum. Şöyle hareketleri görüyorum. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, ondan sonra hop kızan geçti. Yanlış yaptık. Ya neyi yanlış yaptık ben onu anlamıyorum. Neyi yanlış yapıyorum abi? Dişi getiriyorum, kobrayı getiriyorum, karango getiriyorum, faça burada, serbest alanda. Yani ne yapayım ben? Ne yapayım? Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım ben ya? Adam, kadın, köpek çiftleşmiyor ya. Çiftleşmiyor abi, hayvan çiftleşmiyor. Çiftleşmiyor hayvan. Burada olduğu için çiftleşmiyor. Bilmiyorum artık ne yorum yapacağımı şaşırdım. Gö- salacağım ormanda bulsun bir tane çakal çiftleşsin. Neyse. Dediğim gibi hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Allah'a emanetsiniz. Kusura bakmayın bu videoda biraz bak sonradan tepem attı biraz böyle sitem sitemkar konuştuk ama dediğim gibi yani sinirlerim bozuluyor arkadaşlar. Bana da hak verin ya. Üçüncü kızanı oldu. Hala bir gram bir işaret yok ya. Bir gram yani. Gün geçtikçe fark ediyorsunuzdur. Yani gün geçtikçe benim de böyle sinirlerim artıyor, umudum. Yani ben diyorum mamba yavrularını göreceğiz. Faça herkes yorum yapıyor, ne güzel bekliyor falan filan derken. Yani bekliyoruz, hayal kuruyoruz, umutlanıyoruz. Bir bakıyorum yine kavga, yine eşleşme yok, yine bir şeyler çıkıyor. Oğuz diyorum sen uğraşma, boşuna uğraşıyorsun. Vallahi boşuna uğraşıyorum, billahi boşuna uğraşıyorum diyorum ya kendi kendime. Abi bu kadar bazı şeyler e, hayırlısı diyeceksin abi. Bazı şeyler de hayırlısı. Biz elimizden geleni yaptık. Bazı şeylerde hayırlısı diyeceksin. Kenara oturacaksın, izleyeceksin. Güvercinde de aynı. elli sefer eşe kapat, kapanmaz. Yaboz gelir, tak diye yabozla eş, eş tutar güvercin. Bu işler böyledir. Sen bırakacaksın. Ee, oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi hiç. Çiftleşirse çiftleşir, çiftleşmezse çiftleşmez. Dediğim gibi en sonunda salarım bir yere. Ne yapıyorsa yapsın ya. Allah'a emanetsiniz.